Radyolojide kullanılan diğer radyasyon türleri ve biyolojik etkileri. Merhaba ve hoş geldiniz. Bu bölümde radyolojide kullanılan farklı radyasyon türlerini ve bu radyasyonların insan vücudu üzerindeki biyolojik etkilerini konuşacağız. X ışınlarını bir önceki bölümde ele almıştık. Şimdi diğer önemli radyasyon türlerine göz atalım. Radyolojide kullanılan iyonlaştırıcı radyasyon türleri arasında sadece X ışınları değil, aynı zamanda gama ışınları, beta parçacıkları ve protonlar da bulunur. Bu farklı radyasyon türlerinin her biri belirli tıbbi uygulamalarda kullanılır. A gama ışınları, gama ışınları yüksek enerjili elektromanyetik dalgalardır ve genellikle nükleer tıpta kullanılan radyoaktif maddeler tarafından yayılır. Gama ışınları özellikle pozitron emisyon tomografisi, P E T ve sintigrafi gibi görüntüleme yöntemlerinde kullanılır. Ayrıca bazı kanser tedavilerinde gama ışınları radyasyon tedavisi olarak uygulanır. Gama ışınları vücuttaki dokulardan geçerek dedektörler tarafından yakalanır ve bu veriler görüntü oluşturmak için kullanılır. Beta parçacıkları. Beta parçacıkları radyoaktif maddelerin bozunması sırasında yayılan elektronlardır. Beta radyasyonu özellikle bazı radyonüklit tedavilerinde kullanılır. Örneğin tiroid kanseri tedavisinde radyoaktif iyot yüz otuz bir kullanıldığında beta parçacıkları tiroid hücrelerini hedef alarak yok eder. Beta parçacıkları dokularla etkileşime girerek hedef hücrelerde D N A hasarına neden olur ve bu hücrelerin ölmesini sağlar. C protonlar. Proton radyasyonu tıbbi amaçlı proton tedavisi için kullanılan yüklü parçacıklardır. Kullanım alanı. Proton tedavisi özellikle çocuklarda ve hassas bölgelerdeki tümörlerin tedavisinde kullanılır. Protonlar hedef dokuya yüksek enerji verirken çevre dokulara zarar vermeden belirli bir mesafede dururlar. Protonlar hedef tümörde enerji bırakarak kanser hücrelerini yok eder. Bu yöntem çevredeki sağlıklı dokulara daha az zarar verir. iki. İyonlaştırıcı radyasyonun biyolojik etkileri. İyonlaştırıcı radyasyonun biyolojik etkileri, radyasyonun dozuna, türüne ve etkilenen dokuya bağlıdır. Şimdi bu etkilerin nasıl ortaya çıktığını ve nelere dikkat edilmesi gerektiğini inceleyelim. A. Hücresel düzeyde etkiler D N A hasarı.
İyonlaştırıcı radyasyon hücrelerin D N A'sına zarar verebilir. Bu hasar D N A zincirinde kırılmalar veya mutasyonlara yol açabilir. Eğer hücreler bu hasarı onaramazsa hücre ölümüne veya kanser gibi kontrolsüz hücre çoğalmasına neden olabilir. Direkt ve indirekt etkiler. Radyasyon, hücreleri doğrudan etkileyebileceği gibi dolaylı olarak su moleküllerini iyonize ederek serbest radikaller oluşturabilir. Bu serbest radikaller D N A ve diğer hücresel yapılar üzerinde hasara neden olur. B. Organ düzeyinde etkiler, kısa vadeli etkiler. Yüksek dozlarda radyasyon kısa sürede yanıklara, doku nekrozuna ve akut radyasyon sendromuna neden olabilir. Radyasyon tedavisi gören hastalarda cilt reaksiyonları ve diğer akut etkiler sıkça gözlenir. Uzun vadeli etkiler. Düşük dozlarda uzun süreli radyasyon maruziyeti özellikle kanser gelişimi riskini artırabilir. Bu nedenle radyasyon güvenliği protokolleri oldukça önemlidir. Ayrıca bazı dokularda uzun vadede fibrozis veya skarlaşma görülebilir. C. Radyasyonun dozuna bağlı etkiler, stokastik etkiler. Bu etkiler alınan radyasyon dozuyla artar ancak her dozda etkilerin oluşma olasılığı mevcuttur. Örneğin düşük dozlarda bile kanser riski mevcuttur ancak bu risk doz arttıkça artar. Deterministik etkiler. Bu etkiler belirli bir radyasyon dozunu aşınca meydana gelir. Örneğin yüksek radyasyon dozlarında doku ölümü veya organ yetmezliği gibi etkiler kesinlikle görülür. üç. Radyasyon güvenliği ve korunma. Radyasyonun biyolojik etkilerini en aza indirmek için bazı temel radyasyon güvenliği ilkeleri uygulanır. ALARA prensibi, as low as reasonably achievable. Radyasyon dozu mümkün olan en düşük seviyede tutulmalıdır. Zaman, mesafe ve koruma. Radyasyona maruziyet süresi kısaltılmalı, radyasyon kaynağından mümkün olduğunca uzakta durulmalı ve koruyucu ekipmanlar, kurşun önlük gibi kullanılmalıdır. Sonuç, bu bölümde radyolojide kullanılan farklı radyasyon türlerini ve bu radyasyonların biyolojik etkilerini ele aldık. Gama ışınları, beta parçacıkları ve protonların tıbbi uygulamalardaki yerini öğrenirken, iyonlaştırıcı radyasyonun hücresel ve organ düzeyinde nasıl etkiler yarattığını keşfettik. Bir sonraki dersimizde radyasyon doz ölçümü ve radyasyonun biyolojik etkilerini daha ayrıntılı ele alacağız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.